Selamünaleyküm değerli dostlar. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Canlı yayınlarımıza devam ediyoruz İnşallah. Eğitim, gençlik, kültür, öğretmen temalı, bu temaları içerisine alan canlı yayın serilerimize devam ediyoruz değerli dostlar. <clears throat> Bugün de inşallah yine eğitimin bir parçası olan hafızlık üzerinden, hafızlık eğitimi, örgün eğitim kurumlarında devam eden ve bundan bir süre önce özellikle Ayasofya'da yapılan mezuniyet programı vesilesiyle daha çok gündemimize giren veya gündemde daha çok yer eden ama emek verdiği çalışmayı biraz daha gün yüzüne çıkartmak, biraz daha konuşulabilir hale getirmek için bugün Marmara İmam Hatip Lisesi'nden Faruk Tekeli hocamı misafir edeceğiz ve Faruk hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar.
Aleykümselam kıymetli hocam. Hayırlı akşamlar diliyoruz.
Hocam
Seste bir sıkıntı mı var Faruk hocam?
şu an alabiliyorum hocam sesinizi. Benim sesim geliyor mu?
Tamam. Ben de şu anda alıyorum. Görüntünüzde de bir sıkıntı yok.
Evet.
Maşallah gençleşiyorsunuz siz ya Faruk hocam.
Tamam hocam.
Zaman geçtikçe zaman lehinize çalışıyor.
Estağfurullah hocam. Sizinle görüşmeyeli uzun zaman oldu.
Zaman.
<laughs> Allah razı olsun hocam. Sağ olun. Teveccühünüz.
Allah kolaylıklar versin. Hocam inşallah bu hafızlık örgün eğitimle beraber devam eden hafızlık üzerinden kardeşlerimizi, takipçilerimizi bilgilendirelim istiyoruz.
Amin hocam. Evet.
Şu anda size böyle bir okulda idareci olarak çalışıyorsunuz. İlk önce sizi bir tanıyalım. Arkasından da sorularımız gelecek Faruk Hocam. Faruk Hocam, Faruk Tekeli Hocam kimdir?
Evet. Hayırlı akşamlar hocam. Tekrar yayınımız hayırlı olsun inşallah. Faruk Tekeli kimdir? Ben 1980 yılında Muğla Fethiye'de dünyaya geldim. Kur'an kursunda hafızlığımı yaptıktan sonra Ortaokulu, İmam Hatip Ortaokulu'nu Denizli'de, liseyi Aydın'da, üniversiteyi de İzmir 9 Eylül İlahiyat Fakültesi'nde okudum. Öncelikle
Maşallah.
öğretmenlik hayatım 2004'te Şırnak Silopi'de başladı hocam. İlk atamamız orasıydı. Orası bizim için çok güzel bir tecrübe oldu aslında. Daha sonrasında da Kocaeli Darıca'ya geldim. Yaklaşık 11 yıl kadar Darıca'da öğretmenlik yaptım. Bu süreç içerisinde tabii ki 2012 yılında İmam Hatip Liselerinin tekrar kurulmaya başlamasıyla birlikte biz de İmam Hatiplerde görev almaya başladık. Ben Darıca'daki, özellikle Kocaeli Darıca'daki okullarda, İmam Hatiplerde kuruculuk, okul müdürlüğü, müdür yardımcılığı görevlerinde bulundum. Tabii ki birçoğu görevlendirmeydi bunların.
Hı.
Çünkü kuruculuk vazifesi biraz daha farklı bir işlev aslında.
Evet.
Ardından 2018 yılında İstanbul Üsküdar'a geçtim. Tabii Üsküdar'a geçmemiz de biraz farklı bir macera aslında. Yani ben öncelikle kendi isteğim değil, çocuklarımın İstanbul Ticaret Odası Marmara Anadolu İmam Hatip Lisesi, o zamanki adıyla Şehit Ragıp Ali Bilgen'di. Bu okulun hafızlık projesi yürütüğünü tabii ki takip ediyorum.
Evet.
Çocuklarım bu sınava katıldılar. Sınavı kazanınca biz de onların orada okumasının daha faydalı olacağını düşünerek İstanbul'a tayin istemiş olduk. Daha sonraki süreçte de bu okulda idarecilik yapma görevi bizlere nasip oldu.
Evet.
Hamdolsun şu an İstanbul Ticaret Odası Marmara Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde idarecilik görevime devam ediyorum hocam. Müdür yardımcısı olarak hafızlıktan sorumluyum.
Ha, hafızlıktan sorumlu müdür yardımcı olarak göreve devam ediyorsunuz.
Evet.
Maşallah.
Evet, evet hocam. Evet, evet, evet. Evet.
Allah kolaylık versin. Faruk Hocam, özellikle İmam Hatip'in Ayasofya'da yapmış olduğu mezuniyet görüntüleri sanırım gündeme getirdi.
Evet.
Hafızlık ve bu anlamda İmam Hatipler kavramı gündemde çok yer tuttu. Sanırım sizin gibi uğraşan ve buralarda eğitimcilik yapan arkadaşlarımız veya orada çocuklar okuyan velilerimiz konuyu biliyorlar ama yani hem İmam Hatip'in örgün eğitiminin derslerini alan hem de bu arada hafızlığı yapan yapma projesini çok fazla insanımız bilmiyor. Genel kamuoyu açısından söylüyorum. Ve hassasiyet olan insana belki kulak kabartıyordur. Belki konuya vakıftır. Biraz bura üzerinden gidelim isterseniz.
Yaşar hocam, araya gireyim.
Hani dün de
Yaşar hocam araya gireyim ama sesiniz bana mı kesik kesik geliyor yoksa yayında bir problem var mı acaba?
yani yayın merkezi de olabilir hocam. Ben Wi-Fi'yi de açayım isterseniz şu anda. Wi-Fi'yi de açayım. Evet. Belki pardon.
Tamam hocam.
Evet. Bu ses kısıntılı seyir takipçiler için soralım o zaman. Arkadaşlar sesle ilgili bir sıkıntınız var mı? Nasıl dinleyebiliyorsunuz değerli dostlar? Alim Hocam hoş geldin. Hasan abi hoş geldin. Evet. Ayşe Hocam hoş geldiniz. Ha, ses çok iyi demiş Ayşe Uygur Hocam.
Evet. Tamam.
Yayında sorun yok demişler. Evet. Sanırım bazı kesintiler zaman zaman hat kaynaklı olabiliyor Faruk Hocam.
Evet.
Şöyle bir ön bilgi aktarmak isteriz takipçiler açısından. Hocam 28 Şubat'a kadar hafızlık diye bir sorunumuz, hafızlık eğitimiyle ilgili bir sorunumuz yoktu ve gelenekselleşmiş, tecrübe edilmiş bir birikim vardı ve bu devam ediyor ve çocuklar ortaokul sınavına girerek İmam Hatip'ten İmam Hatip diplomasını alarak devam edebiliyorlardı ve 28 Şubat'ta bunları adeta eline bir balta alıp kesti ve ondan sonraki süreçte bu kesintisiz diye ifade edilen bu 8 yıllıktan sonra hafızlık eğitimini kaygılarını yaşamaya başladık Faruk Hocam.
Evet. Evet.
Bundan sonra neler yapıldı?
Evet.
Yani bu sorunu çözmek için atılan bazı adımlar vardı. Buradan devam edelim sevgili hocam.
Evet hocam, sizin de aktardığınız gibi 28 Şubat sürecine kadar hafızlık süreciyle alakalı herhangi bir problem yoktu. Tabii ki önceki dönemlerde, Cumhuriyet dönemlerindeki süreçlerden bahsetmiyoruz. Zaman zaman sıkıntılar, kesintiler elbette, hatta bu dönemdekilerden daha farklı, daha büyük problemler yaşanmış. Bir video vardı.
Evet.
Çok enteresandı hocam. Tam şimdi yerini hatırlayamıyorum ama büyük bir ağaç, onun bir oyu oluşmuş içerisinde ve o ağacın oyuğunda onlarca hafız yetişmiş. Geçen bir videoda sosyal medyada görmüştüm.
Hmm.
Yani bu dönemler yaşanmış ama 28 Şubat süreci tabii ki bu dönemlerden çok çok farklıydı. Ondan önceki süreçte bizler hafızlık yapmak istiyorsak Kur'an kurslarına gidiyorduk. Kur'an kurslarında birkaç yılımızı feda ediyorduk hafızlık için ve bu şekilde süreci tamamlıyorduk.
Evet.
Ardından ortaokul genelde İmam Hatip'e devam ediyorduk zaten. Ortaokul, lise ve devam ediyordu. Bazı kurslar biraz daha belki sistematik yürüdüğü için öğrenciler ilkokuldan sonra hafızlığı yaptıktan sonra tabii 2-3 yıl ara veriyorlar. Bu arayı ortaokulu dışarıdan okutarak kapatabiliyorlardı. Böyle bir avantajları da vardı.
Evet.
Ama biz bunu kullanamadık tabii ki. Asıl probleme gelecek olursak tabii ki 28 Şubat süreciyle birlikte sadece Kur'an kursları değil, İmam Hatipler değil, Müslümanlar hakikaten çok ciddi problemlerle karşı karşıya kaldılar. Bunu bizler yaşadık hocam.
Evet.
Sizler yaşadınız. Ben o zaman lise 2'deydim. Lise 2'ye geçmiştim. Yani tam aslında eğitim alacağımız dönemin tam üstüydü orası.
Hı hı.
Ama Rabbime hamdolsun tabii ki belki o yaşananlar bizi biraz daha kamçıladı, biraz daha geliştirdi. Belki hayata bakışımızı biraz daha değiştirdi. Hayata belki daha pozitif bakmayı, hayatta daha büyük çaba, gayret sarf etmeyi öğretti. Bu açıdan belki de faydası var diye düşünüyorum ama tabii 28 Şubat üzerimizden çok büyük bir silindir gibi geçti diyebiliriz.
Evet.
Yani bizi maalesef ezdi geçti. Burada İmam Hatipler büyük darbe gördü. Kur'an kursları çok büyük darbe gördü. Hatırlayın, 8. sınıfı bitirmeyen, ilköğretimi bitirmeyen bir öğrenci Kur'an kursuna gidemiyordu. Kur'an kursunda okuyamıyordu. Yani Kur'an öğrenemiyordu. Ha, bu süreçler yaşandı.
Maalesef.
Evet.
Hamdolsun 2014 yılı itibariyle, 2012 yılı itibariyle biliyorsunuz İmam Hatip Liseleri artık yavaş yavaş açılmaya başladı. Devlet bu konuya el attı. 2014 yılı itibariyle de yeni bir proje geliştirildi. Bu projenin adına dediler ki Örgün Eğitimle Birlikte Hafızlık Projesi. Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nün öncülüğünü yapmış olduğu, Diyanet İşleri Başkanlığı'yla ortak bir protokol çerçevesinde yapılan bir program hocam bu.
Evet.
Tabii ki bu örgün eğitimle birlikte hafızlık programı yavaş yavaş okullarda uygulanmaya başlandı. İlk Konya'da ve Ankara'da bunun denemeleri yapıldı. Çok aslında sağlıklı ve faydalı bir program olduğu gözlendi. Daha sonra Türkiye'de hızlı bir şekilde yayıldı. Zaten bu konuya da az sonra sanırım geleceğiz.
Evet.
Bu süreçte öğrenciler, hafızlık yapmak isteyen öğrenciler, çünkü Kur'an kursları gerçekten büyük bir darbe almıştı. Bir de bizim şu anki mevcut kuşak, özellikle genç çocuklar, 10-12 yaşındaki yavrularımız maalesef yatılı hafızlık yapmak anlamında zaman zaman zorluklar yaşayabiliyorlar. Bunu da belki biraz daha bunun önüne geçebilmek adına sistematik bir hale getirdiler. Nasıl oldu hocam? Ortaokul müfredatına küçük dokunuşlar yapıldı. İşte küçük revizeler yapıldı. Ve bu şekilde ortaokul müfredatındaki revizelerle birlikte bu sistem hafızlığa uygun hale getirildi. Tabii ki hafızlığa uygun hale getirildiğinde şöyle bir durum da karşımıza çıkmadı değil.
Evet.
Yani bu çocuklar hafızlık yapıyorlar ama akademik derslerle birlikte nasıl yürütecek? 8. sınıfa geldiğinde LGS diye bir sınava girecekler. Bu sınavın sonucu çok çok önemli.
Evet.
Dolayısıyla tüm bunları göz önüne aldığımız zaman bu programın aslında Milli Eğitim camiası sistemi içerisinde ne kadar önemli bir yer arz ettiğini görüyoruz. Meclis Başkanımızın bizim açılış yılında, eğitim öğretimin açılış döneminde bir konuşması vardı okulda. Bu projeye asrın projesi demişti. Hakikaten baktığınız zaman çok güzel bir şekilde uygulanabilirse hocam bu projenin asrın projesi olduğunu söyleyebiliriz. Yani çok da aslında abartmış sayılmayız. Bu anlamda 28 Şubat sürecini de göz önünde bulundurduğumuz zaman hamdolsun bugün geldiğimiz süre içerisinde çok iyi konumdayız, çok iyi yerlerdeyiz.
Hı hı.
Tabii ki burada iş kime düşüyor?
Elhamdülillah.
Size, bize düşüyor. Yani biz ne kadar gayret edersek, ne kadar çalışırsak, ne kadar gönle dokunmaya çalışırsak bu kadar inşallah ümmetin çocukları kazanmış olacak diyelim.
Tabii. Çok güzel. Rabbim bu nasip olan bu güzelliklerin, nimetlerin farkına varmayı ve kıymetini bilmeyi ve sahip çıkmayı nasip eylesin inşallah.
Evet.
Çünkü dünü Dünü yeni nesil anlatma konusunda sıkıntı yaşıyoruz.
İnşallah hocam.
Dil sorunu yaşıyoruz, iletişim sorunu yaşıyoruz. Yani dün de biraz önce arz etmeye çalıştığımız, kısmen benim, kısmen sizin arz ettiğiniz düne dair sıkıntıları anlatırken bazı arkadaşlarımız, genç jenerasyon masal anlatıyormuşuz gibi veya Uranüs'ten, Neptün'den, Plüton'dan bahsediyormuş gibi dinliyorlar.
Evet.
Yani niye? Bu bizim eksikliğimiz olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz düne dair bir sinema, bir belgesel, bir çizgi film, bununla ilgili çocukların diliyle hitap edecek, onları da bu geldiğimiz süreci anlatacak şey kullanamadık. Enstrümanları çok fazla kullanamadık.
Evet.
Sadece politikacılar konuştular. Politikacılar da konuştukça politikada gerilimli bir alan olduğu için insanlar kimisi kulak vermedi, kimisi muhalif takıldı derken ama dünde yaşananlar ve bugün yaşananların en azından analizini yapacak olanların konuşması gerekiyor. Yani bu olayın tabii ki bir tarafı ama bunun önemli olduğunu ifade ediyoruz. Yani kapısına kilit vurulan Kur'an kursları varken bugün İmam Hatipler üzerinden hafızlık projesi, hafızlık projeleri üretiliyorsa ve bu da devletin eliyle yapılabiliyor hale geliyorsa ve ülkenin en yüksek iki pozisyonda olan Cumhurbaşkanı'nın torunu, Meclis Başkanı'nın çocukları bu okullara gidiyorsa bunu çok basit bir şey gibi algılamamak gerekir. Tabii ki tercihlerdir. Diğer okullar da bizimdir ama burada sadece biz bunların fazla hak almasını söylemiyoruz.
Evet.
Sadece bu ülkenin okulları olduğunu ve bu okullara parmak sallayarak birilerinin rövanş alma gibi bir teşebbüste bulunmaması gerektiğini, meslek liseleri gibi, spor liseleri gibi, güzel sanatlar gibi bütün okulların bu milletin okulları olduğunu ve bunlar üzerinden bunların bir kavga aracı olmaması gerektiğini, %99'u Müslüman denilen bir ülkede hafızlar üzerinden insanların rövanşist meydan okumalar yapmaması gerektiğini düşünüyoruz.
Evet.
Bu pencereyi kapatıyorum hocam. Konumuz bu değil ama yine de mesajımızı vermiş olalım.
Evet.
Bu süreç nasıl başlıyor Faruk Hocam?
Hocam
Hafız olmak isteyen bir çocuk süreci nasıl başlıyor?
hafızlık.
Neler yapılıyor bu okullarda, hafızlık okullarında? Oradan başlayalım inşallah.
Evet. Hocam asrın projesi demiştik buna. Bu gerçekten önemli. Kur'an kurslarının kilit vurulduğu bir dönemde, bir dönemden sonra çok kısa bir sürede bu kadar yaygın bir eğitim ağına geçilmiş olması hafızlık anlamında gerçekten takdire şayan bir durum.
Evet.
Burada önemli bir nokta da var. Şunu da söyleyeyim, ondan sonra konumuza geçelim. İmam Hatiplere zaman zaman ayrımcılık yapıldığına, ayrıcalıklı davranıldığı söyleniyor. Bu bizim camia tarafından da dillendirilen bir konu ama şunu aslında kaçırıyoruz hocam. Biz bugüne kadar hep hatırlarsınız üvey evlat muamelesi görüldü bu camiada. Dolayısıyla bizim öncelikle İmam Hatipler olarak diğer okulların seviyesine çıkartıldığımız zaman Asıl orada adalet sistemi belki devreye girmeye başlamış olacak diyelim.
Evet.
İnşallah bugün yavaş yavaş artık o İmam Hatipler eski o şaşalı dönemlerine, o güzel günlere dönmeye başladılar. Çok güzel programlar uygulanıyor. Belki bunu da konuşacağız büyük bir ihtimal. Ama biz asıl noktaya geçelim.
Tabii.
Bir öğrenci hafızlık yapmak istiyor. Ne yapmalı? Hocam, bir öğrenci hafızlık yapmak istiyorsa öncelikle 4. sınıfı bitirmiş, 5. sınıfa geçmiş olması gerekiyor. Bu projenin temelinde bu var. Bu önemli.
Evet.
Yani 6. sınıfa bir öğrenci geçti. Hocam hafızlık yapmak istiyor dediği zaman bu projede devam etme durumu yok. Çünkü sistematik bir proje. Yani herhangi bir yerinde hani arada girme gibi bir durum söz konusu değil.
Hı.
Bir öğrenci 4. sınıfı bitirdi, 5. sınıfa geçti. O süreç içerisinde yani 4. sınıfta Nisan, Mayıs aylarında genelde bu proje okullarının yani hafızlık programı uygulayan okulların sınavları oluyor hocam. Bu sınavlara girmesi gerekiyor öğrencinin.
Evet.
Öğrenci bu sınavlara girdikten sonra tabii ki bu okullar sınavla öğrenci alıyorlar. Hakikaten Türkiye genelinde çok ciddi talep var. Bunu daha sonra konuşuruz. Sınavı kazanmış olan öğrenciler yaklaşık 8 haftalık bir yaz okuluna tabi tutuluyor. 4. sınıfı bitirdi, 5. sınıfa geçti. Daha resmi kayıtlar yapılmıyor ama her okul, hafızlık okulu kendi bünyesinde yaz okulu açıyor. Ben kendi ölçeğimizden gideyim biraz da.
Hı. Evet.
Şöyle, bu hafızlık projesinin resmi bir prosedürü var. Çünkü Kur'an Diyanet İşleri Başkanlığı'yla din öğretiminin imzalamış olduğu bir protokol var. Yani ne yapılması gerektiği burada tek tek açıklanmış ama Türkiye biliyorsunuz hocam çok farklı coğrafyalara sahip. Dolayısıyla bir yerde uyguladığınız bir programı aynı şekliyle bir başka yerde uygulamanız zorlaşabiliyor. Dolayısıyla bu biraz da yöresel dokunuşlar da gerekiyor programa.
Evet.
Öğrencimiz 8 haftalık yaz eğitimini aldıktan sonra biz onu bir mülakata tabi tutuyoruz. Mülakat sonucunda eğer hafızlık yapabileceğine kanaat getirmişsek bu öğrencinin okula devamına karar veriyoruz.
Hı hı.
Ya bu şunu gerektiriyor. Bir, Mayıs ayında biz öğrenciyi akademik becerisini ölçerek aldık. 8 haftalık bir yaz okulu verdik. Ardından yaz okulunun sonunda bir mülakat. Tamamen hafızlığa yönelik bir mülakat. Bu çocuğun ezber kabiliyeti nedir?
Hı hı. Çok güzel.
Ezber sürecini devam ettirebilir mi? Yani her öğrenci hafızlık yapar mı? Bu başka bir konu. Bunu konuşuruz inşallah. Ama asıl buradaki nokta bu program içerisinde, bu proje içerisinde çocuk hafızlığını bu süreçte bitirebilir mi?
Evet.
Asıl nokta bu.
Dolayısıyla yaz okulunda 8 haftalık bir eğitim aldıktan sonra öğrenci 5. sınıfa geçiş yapıyor. Çok çok kısa ben kendi okulumuzdan da örnek vereyim. Yaz okulunda ne yapıyoruz? Hocam biz yaz okulunda öğrencilerimizi 8 hafta boyunca sabah 8'de alıyoruz. 12.30'a kadar tamamen Kur'an eğitimi veriyoruz. Tabii arada değerler eğitimimiz, ilmihal derslerimiz oluyor.
Hı.
Yoğunluk Kur'an-ı Kerim.
Evet.
Çünkü hafız becerisini ölçmemiz gerekiyor. Öğrenciyi 12.30'dan saat 4 ya da 5'e kadar da yoğun bir sosyal etkinliğe tabi tutuyoruz. Yani burada işte kendi alanımıza baktığımız ne var mesela? İşte gidilebilecek alanlar, işte diyelim ki şimdi yeni Çamlıca Kule açıldı. Geçtiğimiz günlerde programı onu aldık. Şimdi önümüzdeki hafta çocukları oraya götüreceğiz. İşte bunun yanında farklı dolfinaryumda, akvaryumda, botanik parktı, piknikli, halı sahaydı gibi. Yani çocuğu daha böyle doyurucu, iyi ki bu okula gelmişim diyebilecek ama yoğun bir müfredat içerisinde çocukları biz yaz okuluyla tanıştırmış oluyoruz.
Evet.
İlk hafta çok güzel oluyor yaz okulu. Veliler de çok beğeniyor ama ondan sonra şöyle bir serzeniş başlıyor. Ya hocam çok yoğun bir sosyal etkinliğiniz var. Çocuklar ders yapmakta zorlanıyor diyor. Ama bunun hocam kısa vadede düşünmemek gerekiyor. 8 haftanın sonunda çocuk şunu görüyor. Diyor ki hafızlık yapmayacaksa bile ben bu okulda okumak istiyorum, devam etmek istiyorum. Ne yapmam gerekir? Hafız olmam.
Hı hı.
O zaman hafız olacağım. Yani biz bu yapmış olduğumuz çalışmalarla bir nevi hafızlığa da öğrencileri kazandırmış oluyoruz.
Evet.
Ya bu şekilde hafız olmak isteyen birisinin programı yaz okuluyla birlikte başlamış oluyor.
Çok güzel. Hocam iki kısa soru soracağım. Birincisi sınav yapıyoruz dedik. Bu sınavınız genel derslerden bir akademik seviyeye mi bakıyorsunuz yoksa dini literatür üzerinden mi, dini dersler üzerinden mi sorular geliyor? İkincisi de mülakatta neleri göz önünde tutuyorsunuz hocam? Yani hiç bilmeyen, ilk defa duyan bir velimiz de buradan bir bilgi sahibi olsun sevgili hocam.
Evet. Hocam birinci sorudan başlayalım. Akademik sınavda tamamen dördüncü sınıfın müfredatını soruyoruz. Türkçe, matematik, fen bilgisi, sosyal bilgiler, din kültürü, İngilizce derslerinden normal bir LGS formatını düşünün.
Hı.
LGS sınavında hangi konular varsa dördüncü sınıftaki o denemelerden bahsediyorum.
Evet.
O formatta bir sınav yapıyoruz.
Tamam.
Bu sınavın sonucuna göre öğrenci belirleniyor. Tabii ki bu yöreye göre farklılık arz edebiliyor. Bazı okullarda çok ciddi talep oluyor. Bazı okullardaki talep ancak gelen öğrenciyi karşılıyor. Ama bir akademik ölçüm yapmanız gerekiyor. Çünkü bu işin doğasında var. Bu bir, çünkü şunu diyoruz. İsim olarak da örgün eğitimle birlikte hafızlık. Yani biz şöyle söyledik. Bunu biraz daha anlaşılır olsun diye. Hem okul hem hafızlık dedik. Yani siz hem okula devam edeceksiniz hem de hafızlığa devam edeceksiniz. Dolayısıyla akademiniz zayıfsa o zaman hafızlığı devam ettirseniz de akademik tarafınızı bir türlü toparlayamıyorsunuz. Bu bir. Dolayısıyla akademik sınav bizim için önemli.
Hı.
İkincisi, mülakatta nelere dikkat ediyoruz? Bizim programımızda şu var.
Biz yaklaşık 15 öğrenciye bir hoca veriyoruz, bir de yardımcı hoca. Hocamız tamamen çocuğun Kur'an-ı Kerim dersleriyle ilgileniyor. Yardımcı hocamız da çocuğun hem davranış olarak takibini hem de sosyal etkinliklerdeki hocalığını yapıyor. Dolayısıyla biz her iki hocadan da hem ders içerisinde hem de ders dışarısındaki etkinliklerde çocuğun arkadaşlarıyla olan iletişimini, sosyal bağını, davranışlarını, her şeyini kontrol altına al. Yani kontrol altına derken onunla ilgili bir haftalık rapor hazırlıyoruz.
Evet.
Bu raporlarla birlikte çocuğun mülakatta gelmiş olduğu süreci de değerlendiriyoruz. Burada şu var, bizim müfredatımız sıfırdan başlıyor. Yani çocuk yaz okuluna geldiğinde ilk gün Elif cüzünün birinci dersinden başlıyor. Müfredat bu. Zaman zaman çocuklar şey yapabiliyor. Yani Elif cüzünü bitirmiş, Kur'an'ı çok iyi okuyan çocuklar da geliyor bize yaz okuluna. Bu çocukları da sıfırdan başlatıyoruz ama bizim eğitimde biraz esnek model formatı var. Dolayısıyla her öğrenciye aynı eğitimi vermiyoruz. Bir öğrenci Elif cüzünden başlayarak ders ders giderken bir başka öğrenci ikinci gün hemen Kur'an-ı Kerim'den, belki üçüncü gün hafızlık çalışmasına bile başlayabiliyor.
Hı.
Yani tamamen öğrenciyi kendi bireysel durumuna göre değerlendirip ona göre hareket ediyoruz. Mülakatta da kıymetli hocam, sıfırdan gelen öğrenciyle işte örnek veriyorum. Mesela 30. cüzü ezberleyip de gelmiş olan öğrenciyi aynı kategoride değerlendirmiyoruz.
Peki. Bu cevap çok güzel oldu hocam. Şimdi de hızlıca birkaç soruyu daha açmak istiyorum konuyu.
Evet.
Hocam birincisi, isteyen her çocuk hafız olabilir mi Faruk Hocam?
Tam hocam soruyu alamadım. Kesinti oldu.
İsteyen her çocuk istemesi yeterli midir hafız olmak için? Başka vasıflarında taşıması gerekiyor mu bir kişinin hafız olabilmesi için hocam?
Hocam şöyle söyleyelim. Her çocuk hafız olabilir. Olamaz diye bir durum yok ama hatırlarsınız Kur'an kurslarında bizim dönemlerde özellikle öğrenci hafızlık yapmak için Kur'an kursuna bırakıldığı zaman bazı arkadaşlarımız 7-8 ayda, bazıları 15-18 ayda, 20 hatta 2, 3, 4 yılda bitiren arkadaşlarım vardı benim, hatırlıyorum.
Evet. Hı.
Yani buradaki temel nokta, her öğrenci benim şahsi kanaatim hafızlık yapabilir. Zor da olsa, çok da zor olsa yapabilir. Ama bu program içerisinde, yani bu hafızlık projesi içerisinde her öğrencinin hafızlık yapması çok kolay değil. Çünkü biz genel bir hesaplamasını yaptık.
Evet.
Belki ona gelecek miyiz bilmiyorum. 5. sınıfta nasıl bir program uyguluyorsunuz diye ayrı konuşacaksak ona değinmeyeyim ama ya da isterseniz oradan devam edelim.
Tamam. Soracağım onu. Evet.
Tamam. Şimdi 5. sınıfa öğrenci geldiği zaman biz onu yaz okulundan aldık. Artık kazandı. 5. sınıfta müfredatı aynen devam ettiriyoruz. Çocuk hafızlık sürecine kaldığı yerden devam ediyor. Ta ki Aralık ayının ortalarına kadar yine Kur'an eğitimine devam ediyor.
Evet.
Aralık ayının artık 15'i 20'si gibi hafızlığa başlamış olması gerekiyor bir öğrencinin bu projede.
Hmm.
Aralık ayının 15-20'si gibi başladığında işte bu okullarda cumartesi günleri ders var. Resmi tatillerde ders var. Yaz tatillerinde ders var. Biz şöyle bir hesap yapmıştık. Yaklaşık bizim okulumuz açılalı 5 yıl olmuş. 5 yılda son bir yılı pandemi sürecini saymıyoruz. Çünkü malum süreç çok rahat gitmedi.
Evet.
4 yılda tam normal bir okula göre 12 ay fazla eğitim yapmışız. 12 ay yani bir yıl. Şimdi çocuğun hafızlığını devam ettirebilmesi için kesintinin olmaması gerekiyor.